Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dubai çikolatası yapıyoruz. İlk öncelikle çikolatamızı eritiyoruz. Sonra da fıstık ezmemizle tel kadayıfımızı buluşturuyoruz. Ve bir güzel koyuyoruz. Ve bu kap küçük geldiği için başka bir kaba alıyoruz. Ve bir güzel burada da karıştırıyoruz. Sonra da tahinimizi akışkan olsun diye ekliyoruz bir yemek kaşığı. Dubai burada da bir güzel karıştırıyoruz tekrardan. Ve ben bu kabı tercih ettim. Çünkü elimde kap yoktu ve güzel güzelce kabımıza boşaltıyoruz çikolatayı ve donduruyoruz 10 dakika boyunca. O sırada tekrardan karıştırdıktan sonra üst tabanı için çikolatamız eriyor tekrardan. Ve tel kadayıfımız ve fıstık ezmemizle beraber koyuyoruz. Bir güzel böyle diziyoruz, diziyoruz, diziyoruz ve çikolatamız o sefer olmuştur ve koyuyoruz. Son aşamalardayız şu an ve 10 dakika boyunca tekrardan buzdolabına koyuyoruz. Ve final, beğendiyseniz güzel bir yorum atın.